Sen Çal Kapımı yeni bölümde neler olacak? Eda İtalya defterini kapatacak mı? Eda ve Serkan aşkı nasıl ilerleyecek? Eda'nın ailesi ile ilgili sırlar açığa çıkacak mı? Hepsi ve daha fazlası videomuzda. Türkiye'nin en çok izlenen dizisi Sen Çal Kapımı'da yol ayrımına giren çiftimiz Serkan'ın son hamlesiyle tekrar bir araya gelir. İtalya'ya gitmek için yollara düşen Eda'yı Serkan durdurur ve aşkını haykırır. Serkan'ın bu girişimi Eda'yı alt üst etmeye yetecek. Çünkü Eda Serkan'ın Selin'i sevdiğini düşünüyordu. Serkan'ın Eda'yı aşkına ikna etmesi biraz zor olacak gibi. Fakat haftaya yayınlanacak yeni bölümde kaçınılmaz aşk başlayacak ve çiftimiz herkese birlikte olduğunu açıklayacak. Ayfer, Serkan ve Eda arasındaki sözleşmeli nişanlılığı öğrenince Eda'nın Serkan'dan uzaklaşması için annesini araması ve akabinde İtalya bursu aldığına dair bir telefon gelmesi aslında Eda'nın hayatını değiştirecek ilk hareket olur. İtalya'ya gidiyor olması Serkan'ı hareketlendirmişti ama diğer bir etkisi de Eda'nın ailesine dair diğer kişilerin yavaş yavaş senaryoya dahil olmaya başladığının göstergesi. Eda Serkan aşkı başlarken Eda'nın küskün olduğu zengin aile bireyleri de ortaya çıkmaya başlayacak. Eda bundan sonraki yaşantısına İstanbul'a devam edecek ve çok farklı mücadelelerin içine girmek zorunda kalacak. Sen Çal Kapımı yeni bölümüyle çarşamba akşamı Fox'ta olmaya devam edecek. Dizimize beğeni ve yorumlarınızla destek olabilirsiniz. Yeni videomuzda buluşuncaya dek hoşça kalın.